O yüzden gerek duymadım. Ben base'de yatacağım. Aslında Eko da alabilirdim. Eko'nun ağzına sıçtım ya. Seri oynadım, temiz oynadım Mahmut. Cillop gibi oynadım. Allah var. Yani yılbaşı kutluyor. Benim hiç amına sikeyim. Yeni yılımı kutlayacağım. Bana ne yeni yıldan amına.
Sen bir önceki yıl çok bok oldu ya.
Önceden ne kazandırdı da şimdi ne verecek amına koyayım.
<laughs> Sanki amına koyayım.
Babam hep derdi yırtılan Hacı Bekir'in yakası amına koyayım diye.
Hı.
Vallahi doğru demiş.
Ne diyormuş?
Yırtılan Hacı Bekir'in yakası dirdi.
<laughs>
Doğru diyordu amına koyayım.
Amına koyayım. 2022 çok güzeldi de 2023'ten ne hayır geldi. Şimdi çok hayır geldi ya sana.
Bak babamın attığı mesajı okuyacağım sana şimdi.
Kimin?
Babam bana nasıl mesaj atmış biliyor musun? Bak ilk defa. Kesin işe düşecek. 2023 yeni yılınız kutlu mutlu olsun nice yıllara canım çocuklarım övünç kaynaklarım diye mesaj atmış. Ben neyim amına koyayım? Doğal maden kaynağı mıyım? Övünç kaynaklarım ne ya? Yani ilk defa bir mesaj atıyorum içine sıçma.
Lan bu ne geziyor burada?
Geleyim yanına.
Aldım amına koyayım. Şey patlatacakmış, duvarı patlatacakmış. Baksana.
Ananı sikerim ha.
Nerede?
Üst kat merdiven. Nok.
Bilmiyorum.
Ben de üst katta zannediyorum seni amına koyayım. <laughs> Dümdüz yukarı çıkıyorsun. Altta mıydın sen?
What the fuck? Bomba nerede bu arada? Aa dur, ayak izi var. Alın beyler. Ha, oradayım.
Aa burada bir yerde. Burada. Aa burada.
Bu nasıl öldü lan? Evet. Okey.
Ben de öldüm. Ananı sikeyim ya. Sıkıştı. Abi öyle bir yere koymuş ki çıkamadım da kanka. Sağında biri vardı. Aa, o da biri vardı.
Yok, biri site'de şu.
Aynen. Bak.
Tamam, diğerinin yerini biliyorum.
Abi ben çok kötü öldüm ya.
Biri şurada şurada.
<laughs> Sikeyim ya.
Yerini biliyorum, yerini biliyorum. Ama sıkıntı şu, öleceğim büyük ihtimalle. Çünkü şeyin arkasındaydı o benim. Şuradaydı.
Hala orada.
Hadi solda.
Solda solda. Helalsin lan.
Lazerini gördüm abicim.
Sağ cam sağ cam.
Çıkamadım ki amına koyayım.
Yine burada vardım var Maho.
Ben drone'a geçiyorum. Hayır. Vardın öbür tarafta lan.
İçeride kim bu?
İçeride başka biri daha var içeride bir tane bak.
İçerideki kim o zaman?
Tamam helal. İçeride bir kişi daha var.
Abi drone at.
Ben soru işareti attım. Benim soru işaretim niye gitmedi chat'e?
<laughs> Seni insandan saymamışlar.
Evet. Ama benim Only Diana mı? Bak bu çok tehlikeli bir şey.
Ha.
Diana LoL'deki bir hero. IQ Diana'ya benziyor. Only Diana OnlyFans'a çok benziyor. Ananı sikeyim. Aşk-ı Memnu gibi oldu bu hikaye.
<laughs> OnlyFans'la alakalı.
Ortalık 56 ne bileyim. Only'yi görünce aklıma ilk o geliyor. Abi Abuse chat'ten raporluyorum ya bu adamı. <laughs> Ananı sikeyim var.
Oyun gitti lan.
Aa ben adama söylemedim sağında diye. Aa ben adama demedim ki. Solda da arkamdan da geliyor. <laughs> Çok geç duydum arkamdakini ya.
Melis'i niye flash'a baktı?
İşte abi Ying'i kullandığın zaman böylesi oluyor kanka. Ortalığı darmadağın ediyor. Ay Ying yasak lan. Aa asist aldım lan.